Hello. Bugün Oxford'a gidiyorum. Şu an otobüsteyim. <clears throat> Saat sabah yedi buçuk. İki saat süren bir yolculuğumuz olacak. İki saat sonrasında Oxford'a varmış olacağım. Yani dokuz buçuk gibi orada olacağım. Saat on ile üç arasında botanik bir bahçeden böyle Oxford'da çok meşhur bir bahçenin, e, şeyini aldım, turunu aldım. Orayı çekeceğim sizin için ve sonrasında ise Harry Potter'ın çekildiği yerlerin turunu aldım. Bir Harry Potter turu yapacağız ama Oxford'da. Sonra Londra için de yapacağım. Şeyi fark ettim. Ya ben Harry Potter'ı çok severim gerçekten. Büyük bir hayranıyım. Geldiğimden beri ama neyse uzun süredir buradayım, sonra çekerim, sonra yaparım diye diye bunu hep ertelemişim. Şimdi yumurta kapıya dayandı, yapıyorum her şeyi. Merak etmeyin. Oxford'da, Londra'da hepsinde sizin için Harry Potter bölgelerini çekeceğim. Şöyle spor bir kombinle. Bir de Türk marketinden albeni buldum. Albeni aldım. Şimdi yiyeceğim biraz. Çok da uykum var. Spor bir kombinle gidiyorum. Yanıma, e, sırt çantasına ekstra kıyafetler aldım. <clears throat> Orada değiştireceğim. Bunu yolculuk sırasında rahat edeyim diye bu şekil yaptım. Hoşçakalın. Dokuz buçukta görüşürüz. Ve şey yani rahat kombin derken şaka yapmıyordum yani gerçekten rahat bir <laughs> kombin yaptım. Ayıcıklı mayıcıklı. Bu arada kombin demişken <laughs> aklıma geldi. Ben şöyle yaptım. Bu çantamı dediğim gibi sadece, e, yedek kıyafetlerimi koydum. Ekstra bir çorap koydum. E, bugün hava yağmurlu, ne olur ne olmaz. Şimdi bilmiyorum, Londra durumunu biliyorsunuz yani. Sel bastırıyor, götürüyor her yeri. <laughs> Çorap aldım. <laughs> Almasanız da olur ama ben aldım korktuğum için. Neyse, e, bir tane kendime böyle yemek kabı hazırladım ama içinde ne var? İçinde ne var? Soru. İçinde kısır var, şakşuka var, ezme salata var, acılı. Bir de tatlı bir şey canım çekerse diye portakal reçeli aldım. Krakerle böyle sürüp yemek için. Böyle bir insanım işte yani. Oxford'da kısır ve şakşukayla giden ilk insan benimdir. Başkası gitmemiştir. O kadar eminim ki, adım gibi eminim. Gerçekten ilk ben gidiyorumdur. Neyse kombine dönelim. Yani öyle gereksiz şeyleri koydum. Powerbank'tir. Bir de kitap aldım. Bir tane yanıma. Yolculukta hani okurum falan diye. Orada da kütüphaneye gideceğim. Bir tane çok güzel bir kütüphane var. Yine Harry Potter'ın, e, çekildiği Sahnelerinin çekildiği bir kütüphane. Neyse. Ama bütün önemli şeylerinizi kesinlikle şöyle bir bel çantasına. Çünkü yolculuk uyuyabilirsiniz, bir şey olabilir, fotoğraf çekiliyorsunuz, çantanızı bırakıyorsunuz. Bu önemli bir detay. Şöyle bir şey yaptım ben. Sırt çantası tamam, okey ama bel çantası da var. Hoşçakalın. Geldim ama aşırı yorgunum. Şimdi bir tane çok tatlı bir kafe buldum. Kahvemi aldım, kahve içeceğim. En ağırını aldım. Normalde asla böyle sert kahve içmem ama içmem lazım. Hayat benim için ve ya şehri azıcık gördüm. Arabadan gördüğüm kadar ve bu kafeyi bulduğum an o kadar mutluyum yani inanılmaz aşık oldum. Yani günün sonunda nasıl bir izlenim bırakacak ben de hayal dahi edemiyorum. Arkadaşlar şimdi, e, şeyi gezmeyi bitirdim. Bahçeyi gezmeyi çok güzeldi gerçekten. Oxford Üniversitesi'nin, e, botanik bahçesi ve bir sürü, bir sürü bitki var. Ama yanlış zamanda gelmişim. Yani çünkü çoğu şu an açmamış durumda. Çok az görebildim ama o gördüklerim bile yetti. Çok güzeldi. Bir buçuk iki saate yakın gezdim orayı. Bir de böyle, e, yabani çiçekler için seed aldım, e, tohum aldım. Böyle kağıdın içerisinde ve onları şeye ektiğin zaman, toprağa ektiğin zaman bir sürü çiçek açacak. Bakalım iki tane aldım. İnşallah güzel şeyler çıkar. Şimdi kafeye geldim çünkü şarjım fotoğraf ve video çekmekten, e, bitti ve powerbank'imi de kullandım. Hani o şekilde anlatayım ve saat on iki buçuk falan, hani bire doğru geliyor. İki buçukta da Harry Potter tur gezimi olacak. Tur gezimi. Gezi turu. Tur. Böyle bu şekilde. Şimdi de bir şeyler yiyeceğim. Cafe Nero'ya geldim.
Telefonu şarj ediyorum ve tekrar bir kahve içmem gerekti. Çünkü asla ve asla şey alamıyorum, ayılamıyorum. <laughs> Sorry.
Would you like some help?
It's for my vlog, my YouTube.
Yeah, that's right. Would you like some help?
Sorry?
Would you like some help? Are you...
Yes. <laughs> Thank you.
That's all right.
I'm not powerful like you. <laughs>
One hand.
Şimdi getirdiğim yemekleri yiyeceğim. Size gösteriyorum. Hazır mısınız? Yani şaka gibiyim gerçekten. Bunu yapan tek insanım. Bildiğiniz kısır, şakşuka. Buraya da şey getirdim. Ya böyle şeyim falan da var burada. Turşu falan da koydum. Kornişon koydum böyle bildiğiniz. Kraker ve ım, bu neydi? Portakal reçeli koydum. Bu da kahvem. Hadi hoşça kalın. Evet, şu an Harry Potter turundayız. Ama ben kızı dinlemekten çok sıkıldım. O yüzden sadece geziye katılıyorum. Çok güzel değil mi? Böyle magnolia ağacı var. Yani açmamış şu an ama magnolia diye olduğunu düşünüyorum.
I'll just remind you, this is the only place you cannot take photos. It can be tempting, but please don't take photos in there.
Really?
Yeah, um, they asked because this is a place in which they do worship, for no photos in here.
Okay.
At the end, that's William Wickham, the founder, and the very stern looking lady, she's the very first female fellow here. And it's a
İnanılmaz geçiyor. Gerçekten çok güzel. Biraz sıkıcı ama gördüğünüz yerler çok güzel. Arkadaşlar bir sürü yeri gezdik. Gerçekten çok güzeldi. Sizin için çekmeye çalıştım. Kendim için de tabii ki de. <laughs> Kendimi de çekmeye çalıştım. Çok zordu. Birkaç kişi benim fotoğrafımı, videomu da çekti yani. Bilmiyorum nasıl çıktılar, bakacağım. Bazı şeyleri hep, e, düz çektim. O yüzden Instagram'a da bakarsınız. Instagram'da daha çok, e, video, görsel bulabilirsiniz. Şimdi benim bir yere oturmam <laughs> lazım. Gerçekten şuraya mı otursam mı, ne yapsam? Bir yol yordam bakmak lazım. Canım, canım çıktı. Gerçekten aşırı yorgunum. Hani çok yorgunum. İnanılmaz yorgunum. Üstümü değiştirdim. Tekrardan eşofmanları giydim. Ve İtalyan restorana geldim. Pizza yiyeceğim. Pizza yemeye halim yok yani, öyle söyleyeyim size. Ayaklarımı, ayaklarımı hissetmiyorum. Ama çok güzeldi. Her şey çok güzeldi. Çok beğendim. Yani bu şehir tarih kokuyor gerçekten. Kokusu bile farklı, öyle söyleyebilirim. Çok güzeldi. Çok güzel bir deneyimdi. İnşallah bir daha gelirim. Belki gitmeden tekrar gelebilirim hatta. Sıradaki durak büyük ihtimalle Edinburgh olacak. Hoşçakalın.